Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Azra.
Ben Nehir.
Bugün sizlerle ilkbahar makyajı yapacağız.
Evet, ikimiz de farklı yerlerden bulduk. Ben bilgisayardan buldum. Elem, Elem tabletinden.
Arkadaşlar bir de e, şey yedi saniye challenge yapacağımızı söyledik.
Evet.
E, ama yani binlerce defa çektik ama e, hiçbir e, olumlu bir şekilde gitmedi. O yüzden e, bir tane daha vlog çekeceğiz. Bay, e, vlogdan önce de aynen pazar günü vlog çekeceğiz.
Pazar günü.
E, belki vlogdan önce de çekebiliriz veya sonra da çekebiliriz, belli olmaz.
Evet. Öyle. Neyse ya, fazla uzatmayalım. Kim, ben başlayacağım. Yok, bir dakika, ne olacak şimdi? İlk ben mi başlayacağım?
İkimiz de beraber yapacağız ama birbirimize bakmayın.
Ama birbirimize bakmayacağız. O zaman aramıza bir şey gelmesi lazım, biliyorsun değil mi?
Ya bir şey olmaz ki, ben senden bakmam zaten.
Sen aynadan bak, ben buradan bakayım.
Tamam, ben buradan bakarım.
Tamam, biz hazırlanıp gelelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi.
Başlıyoruz. Arkadaşlar yaparken çok az göster göstereceğiz.
Şöyle biraz ortaya koyarsan sevinirim. Şimdi biz ee, bir başlayalım bence.
Şöyle.
Şimdi makyaja başlıyoruz. Azra fardan başlıyor. Ben rujdan başlayacağım. Tamam, başlayalım. Azra elini çek de görün bari. <laughs> Bir zahmet. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yarısına kadar geldik. Biraz daha var tabii.
Evet arkadaşlar, ben daha tamamlamadım.
Ben de daha tamamlamadım. Benim şimdi göz farlarıma geldik. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Şimdi Azra'yı bekliyoruz. Ee, ben şimdi e, bu box kutularına bakacağım. Bakalım nasıl şeylermiş.
Bu box e, kutularından da açmayı belki becerebiliriz.
Bakalım ya. Bunlardan mı?
Hı hı.
Takip ediyorum. Tamam.
Arkadaşlar eğer alabilirsek alacağız ve alırsak da devamını getirmeye e, mutlaka çalışırız.
E, bunların fiyatları nerede yazıyor acaba? Ha, herhalde hep şu girince yazıyordur.
Normal e, şey yap.
Buna tıklayalım.
Bu box aynen. Bu box.
Şimdi tükenmiş birçoğu.
Kendi.
Mayıs ayı kutusu. Yay, kırk lira.
Mayıs adı adı.
Ay,
<laughs> kırk lira. Arkadaşlar e, alabilirsek ancak bir tane alabiliriz.
Zaten kırk liraymış Azra. yirmişer lira bölüşmemiz lazım.
Ne alacaksınız ki?
Bu box.
Hı.
Bakayım bir, bir bakalım mı? İçine, içinde ne oldu? Ne var ki ben bilmiyorum. Hiç izlemedim.
Ya böyle e, çok güzel şeyler çıkıyor içinden. Mesela takı toka, kalemlik, kalem.
Şey mesela defter, notebook falan çıkıyor, çok güzel.
Hmm. Tamam da bunu biz nasıl bölüşebiliriz? İki tane çıkmıyor ya her şeyden.
Bunlar yeni çıkmış gözlüklü. Ben sen de gördüm TikTok'ta gözlüklü şey yapmışsın. Bir de böyle şey yapmışsın.
Onu ben sildim.
Gördüm.
Öyle olmuş. Fiyatı düşünce haber ver falan mı desek, ne yapsak? Ya otuz lira niye değil? <laughs> otuz lira olsaydı on beş lira. Her şeyden iki tane yok ki, nasıl alabiliriz Azra'cığım? Düşün bakalım.
Ya iki tane sipariş edebiliyoruz Nehir.
İki tane sipariş etsek ikimiz de kırk lira ödemek zorundayız ama. Evet. Öyle bir sıkıntımız var. Ben niye bunları videoya aldım? Kesmemiz lazım bu kısımları.
Evet arkadaşlar ben hazırım.
Nasıl keseceğimizi <laughs> ne çok şey konuştuk ya.
Arkadaşlar ben hazırım. İlk önce ben kendi makyajımı göstereyim. Arkadaşlar benim makyajım böyle.
Benimki böyle.
Ya gözlerimi böyle kapat. <laughs> Gülesim geliyor.
<laughs> Bir dakika, ben yapacağım modeli göstermek istiyorum. Yaptığım modeli. Görüyor musunuz?
Ay hiç benzemiyor.
E kız çünkü çok yaşlı. Yaşlı demeyeyim ya, genç de.
Suda abla siz takip etsin YouTube'dan söyleyeyim.
Etmesin. <laughs> Etsin etsin, vazgeçtim. Aa, izliyorsa kesin gör. Merhaba merhaba merhaba. <laughs> Tamam sen göstersene.
Arkadaşlar benim makyajım böyle.
Ee, kimi seçiyorsanız şuradan.
Arkadaşlar anket yapacağız herhalde. Şu tarafları falan koyabiliriz.
Şurası, şurası da olabilir. Şurası veya şurası, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Yani kafamızın etrafına belki koyabiliriz.
Evet, şurada çık çıkacak. Göreceksiniz. Orada i butonu var ya, o. Evet neyse, videonun sonuna gelelim yavaş yavaş.
Gelelim.
Hadi.
Arkadaşlar e, buradan e, ilk videomuz olan tanıtım videosuna gidebilirsiniz.
Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.